Merhaba dostlar, Oyun Günlüğünde Mount & Blade Warband maceramızın 26. bölümüyle sizlerleyiz. Ben Ayberk, en son hatırlayacaksınız garnizonumuza büyük bir darbe vurulmuştu. Svadya Krallığı üstün böyle saldırılarıyla bizi yıpratmıştı biraz. Fakat şöyle bir durum oldu. Programa girmeden hemen önce ben biraz işte garnizon toplarken Svadya'dan bir barış isteği geldi. Onu kabul ettim. Şu an kimlerle savaştayız hemen ona bir bakalım. Şöyle sizlere göstereyim. Ben de çünkü tam hatırlamıyorum. Kergit ve Nordlar ile savaş halindeyiz. Şu anda iki krallığa düştü. Diğer bölüm 42 askerimiz kalmıştı. Ben program öncesi garnizon toplayacağımı söylemiştim. Görüyorsunuz 92 askere geriden çıktık. Fakat bu bölüm orduda bir düzenleme yapmam lazım. Biraz değişikliğe gideceğiz arkadaşlar. Nasıl bir değişikliğe gideceğiz? Normalde Memlükleri 5 askerden fazla yükseltmiyordum biliyorsunuz. Şu an 20 tane fedai, 20 tane süvarim var. Ben şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Memlükleri de fedai grubuna alayım. Memlükler de fedai olsun. Fedai sayısını 41'e çıkaralım. İlk vurgunlarımız çok daha güçlü olur. Bunu neden yapıyorum? Biliyorsunuz Kergitler full süvari birlikler. Bu yüzden meydan muharebelerine biraz üstün kalıyorlar bize göre. O yüzden bu Memlükleri birazcık arttırdım ve onları da fedai sınıfına kattım. Şöyle has böyle koruma ordum. 22 tane muhafız, 25 tane okçudan oluşuyor. Diğer 21 Memlük ve işte karışık olarak bulunan süvari birlikleri şu an için fedai durumunda. Sizlerden bu konuda fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Memlükler de fedai olsun mu? Hani ilk vurgunlarımız çok daha güçlü mü olsun? Hem piyade hem süvarilere karşı daha güçlü oluruz diye planlıyorum ama sizlerden yine bu konuyla alakalı fikirlerinizi istiyorum. Şimdi bu bölüm biraz Kergitlere yoğunlaşmak istiyorum. Onun haricinde Nordlara da saldırılar düzenleyebilirim. Hatta Kunutlar ve Kelderan kalelerini alma gibi bir planım var. Çünkü çok az garnizonları bulunuyor. Birinin 102, diğerinin 88'di galiba. Aynen 88 tane askeri bulunuyor. Ondan önce ben bir ziyafet var mı çevrede onları öğrenmek istiyorum. Han'a bir gidelim. Belki bir şair falan vardır, ona sorarız. Dayı kimse var mı? Katrin var. Kervan muhafızı var. Abi bir saniye, Katrin'i gördüm, aklıma geldi arkadaşlar. Geçen bir yorumda gördüm. Sağ olsun bir dostumuz yorum atmış. Demiş ki abi bu yandaşlarına savaş ganimetlerinden niye dağıtmıyorsun diye bir soru sormuş. Çok haklı, benim hiç aklıma gelmemişti arkadaşlar. Hiç fırsat bulamamıştık. Bundan sonra artık yandaşlarımıza, yoldaşlarımıza silahları paylaştıracağım.
Hatta şu zırhı vereyim mesela. Jeremus biraz bir şeye benzesin. Evet, biraz daha iyi oldu. Şu elindekini de alalım. Asayla gezme dayı artık. Böyle profesyonel bir birliktesin. 9 güç istiyor, bunu giyemez. 9 güç istiyor. Bu da 9 güç istiyor. Şöyle yapalım. Bir saniye. Bunların hangisi benimdi? 97, 97, 26, 36, 41, 31. Şu benim olan. Bunu birazdan birine vereceğim. Şu avatını da vereyim. Aa evet, Jeremus hiç at da binemiyor. Level atlamış mı ona bakalım. Aynen, level atlamış. Ona şöyle binicilik vereyim madem. Binicilik çeviklik miydi? Aynen. Şuradan binicilik verelim. Biniciliği 3 yapalım. Tek elli silahları güçlendireyim. Artık Jeremus Fedai Birliği'min lideri olacak. Onu bu göreve atıyorum arkadaşlar. Şöyle demir vücut falan da kasayım. Dayı sen çok güçsüzsün ama ya. Neyse bakalım. Şimdilik böyle idare edelim. Neyse sen piyadelerin başı ol. Aynen, piyadelerin başı olsun bu. <laughs> Öyle yapacağım arkadaşlar. Çünkü bundan lider olmaz. Şu tipe bakın ya. 20 liraya falan da zırh vereceğim. Matelde de zırh vereceğim. Mateld'in bir güçlerine bakmak istiyorum. Yeteneklerine bir bakalım. Ablacım sen de güçsüzsün. Tamam, silah yeteneklerin çok yüksek ama biraz güçsüzsün. Arkadaşlar savaş yeteneği çok iyi olan bir yoldaş biliyor musunuz? Size bu soruyu sorayım. Diğer bölüme o adamı arayacağım. Hani savaş yetenekleri üstün kim var? Ben bilmiyorum yoldaşlar konusunda. Yardımcı olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Oo derken Nordlardan da bir barış isteği geldi. Nordları kabul etmeyeceğim. Nordları kabul etmeyeceğim. İlişkim kötüleşti ama Nordları kabul etmeyeceğim. Benim şu an amacım Kergitlerle barış antlaşması yapmak. Hatta onlara bir elçi yollasam iyi olur. Şöyle bir elçi yollayalım. Dur dayı gel gel. Saldırmayacağım, sorun yok. Oo, Kergitanlı Tanjunoyan için 5000 dinarlık bir para teklif etti. Kabul edelim, tamam, 5000 dinar iyidir. Cebe indirelim arkadaşlar 5000 dinarı. Şimdi hemen Kergitlere bir elçi yollayalım. Nordlar da barış isteği yaptı gördünüz, fakat Nordlarla bir süre daha savaşmak istiyorum. Lord Nuvas kim ya? Oo evet, yeni Lord gelmiş. Ben de yemininizi kabul etmekten onur duyarım dedik. Bir elçi göndermek istiyorum. Sancaran'a yollayalım. Yimire'yi yollayalım. Aynen. Yimire gitsin. Yimire gitti arkadaşlar. Lord Nuvas'a bir köy verelim madem. Uskuru köyünü vereceğim. Uskuru köyü de Lord Nuvas'ın olsun bakalım. Diğerleriyle ilişkilerimiz biraz indi ama yapacak bir şey yok. Nuvas da azıcık yükseldi. Diğerlerine uzun süre toprak vermediğim için düştü bu arada değerli dostlar. Ben unuttum toprak vermeyi onlara. Neyse, 4 tane lordumuz oldu. Bir saniye, orada biri mi var?
He, pencereymiş ya, biri var sandım. Buradan da ayrılalım. Şimdi Kergitlerle savaşmak istemiyorum. Fakat onlar savaşa hala yakınlar. Neyse, Kergitlere çok bulaşmayacağım. Bu bölüm eğer bana saldırmazlarsa şu Kelderan Kalesi'ni gözüme kestirdim. Kunutlar da gözüme kestirdim. Şimdi şöyle bir güzelliği var şu coğrafyanın. Şu nehir falan geçiyor ya. Şurayı sınır ilan edip Nordlarla bağımı kesebilirim. Bu arada şöyle bir planım da var arkadaşlar. Nordlarla ilerleyen zamanlarda bir barış yaparsak, ki benim zaten o zamana kadar, o barış sürecine kadar şey olur. Benim bu ordu kapasitem çok daha yükselir. Nordlarla barış yaptığımız zaman bir Nord kahramanı birliği oluşturacağım. Fedai 2 adlı olacak. Süvarilerin işi bittiği zaman Nordlar saldırıya geçecek. Böyle bir planım da var. Tabii şu barış yapma sürecine girmedik henüz. Hatta reddettim az önce gördüğünüz üzere. Şimdilik barış yapmayacağız. Kaleyi kuşatalım. Kuşatma kalesi ne kadar sürer? Oo, 84 saat. Çok fazla be. Kale kumandanıyla bir görüşelim. Teslim olun desek de olmaz. Adamın ordu sayısı iyi durumda. Birkaç köy mü yağmalasak derken 31 kişilik yar tartışması gördüm. Şunu ben bir halledeyim. Dayı gel bakayım. Yine de durdurdu beni. Şöyle barış yapmak istiyorum desem ya da neyse şimdilik barış yapmayacağım. Zaten adam az önce barış isteği yollamıştı. Ayıp olur. Bayağı ayıp olur. Şimdi herkes bir dursun. Bu nasıl bir arazi ya? Düşman ne taraftan geliyor? Oo, tam karşıdan geliyor. Fakat arazi bizim için o kadar iyi ki gerçekten. Şimdi bir saniye. Piyadeler şuraya gelsin. Piyadeler şöyle geçsin. Okçularım nerede? Okçularım gelsin. Şu tepeye konuşlandıracağım okçularımı. Ama tepeye çıkmak şimdi zor olur. Oo, herifler ok atmaya başladı. Güzel. Şöyle okçuları da şuraya aldım. Fedailer şuraya gelsin. Evet, fedailerin bayağı arttı yalnız. Memlükleri de fedaiye çevirince çok sağlam bir akım birliği oluşturmuş olduk değerli dostlar. Görüyorsunuz. Sanki böyle daha iyi oldu gibi hissediyorum. Neyse bakalım. Birkaç bölüm bu ordu sistemiyle gideceğim. Sizler de beğenirseniz hep böyle devam ederiz. Fedailer hatta şuraya gelsin. <clears throat> Gelin bakayım dayı, tamamdır. Okçularımız orada. Atışa başladılar. Okçuları biraz daha yüksek konumlandırmak isterdim ama şu an öyle bir şey mümkün değil.
Tamam, okçular atışa başladı. Şu fedailerin <laughs> güzelliğine bakın ya. Baktıkça saldırı emrini veresim geliyor. Dayanamayacağım. Gelin aslanlar, haydi bakalım. Şuradan. Zaten 31 kişi bayağı az sayı bakımından. Şöyle kılıçtan geçirelim. Gel bakayım dayı. Gel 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 gel. Evet, gir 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 gir. Şunu bir alalım. Yalnız bunlar Nord değil miydi ya? Orduların hepsi Rodok askeri neredeyse. Şöyle şunu da indirelim. Evet, arada kaynadı öbürü abi de, neyse. Dönün gençler, dön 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 dön. Haydi. Son bir vurgun daha yaparsak zaten işleri bitecektir. Şimdi Nordlardan bir kale alıp barış antlaşması imzalamak istiyorum değerli dostlar. Bir bakalım. Bu bölüm bir kuşatma yapma planım var, isteğim var. Birazdan bakacağız. Tamam, şöyle gelsin. Yalnız Jeremus şimdi bir şeye benzemiş ya, evet. Yalnız adama silah vermeyi unuttuk. <laughs> Adam çıplak elle dövüşüyor. Neyse bakalım. Şimdilik sorun yok. Piyadelere hücum emrini verdik. Fedailere de hücum emrini verelim. Şöyle. Zaten birkaç kişi kaldı herhalde ya. Evet, birkaç kişi kaldı derken bir saniye. Piyadeler nereye gidiyor? Dayı savaştan falan çekilmiyorsunuz değil mi? Bir saniye. Yanlış bir şeye mi tıkladım diye korktum. Hepsi geriye gidince de. Neyse tamam, bir sıkıntı yok. Kılıçtan geçirdik. Şuradan bir kılıç versen bana çok makbule geçer be dayı. Cidden çok makbule geçer. Takke falan vermiş. Neyse Jeremus'a giydiriz. Jeremus'un başı kel zaten, yazık. Takke falan giysin. Şu gizlenme kıyafetini şuraya koyduk. Tamam, gayet güzel. Jeremus neredesin dayı? Gel bakayım. Sana bir takke <laughs> vereceğim. Şunu giydirelim. Hadi bir de çatlak savaş mızrağı vereyim. Yapacak bir şey yok. Şimdilik eli boş kalmasın. Başka bir şey var mı verebileceğim? Ayakkabıyı da vereyim. Hadi ayakkabıyı da verdik. Tamamdır. Jeremus'un işi bitti görüyorsunuz. Jeremus'u dizdik. Matert'le bir konuşalım. Yetenekleri hakkında. Şöyle cerrahlık ve yara bakımını falan da arttırayım. Savaşlarda her konuda yardımcı olsun bize. Mater'de de kıyafet falan alacağım da şimdi değil. Şu an için değil. Kimmiş bu? Lord Gundur. Güzel, devreye geçsin. Kunutları gözüme kestirdim. Bu bölüm onu alalım arkadaşlar. Kunutları bir alalım. Kaleyi kuşat, duvarlara saldır. 8 saat çok güzel dayı. 8 saate bu kale bizim. Kunudar'ı alayım. Sonrasında hemen bir barış antlaşması yapacağım derken onlardan bir istek geldi. Evet, elim kabul ete de gidiyor, reddete de gidiyor. Nasıl yapsak? Bilemedim, gerçekten bilemedim.
Evet, şu an arkadaşlar bir karar vermemiz lazım. Reddedeceğim. Kunudar'ı alayım, öyle yapacağım. Savun şeyi, bu dostluk antlaşmasını. Saldırıyı bizzat yönet. Durun bakalım, herkes bir dursun. Fedailer benle bir gelsin. Piyadeler de hücum etsin. Okçular bir kalsın. Zaten sayı bakımından oldukça üstünüz. Haydi aslanlar, bu surlardan hepsini aşağı dökeceğiz. Kendi sancağımızı burada dalgalandıracağız. Haydi. Evet, zaten okçular patır kütür indiriyor. Oo, bunların hepsi Nord kahramanı herhalde. Güçlü bir birlik var karşımızda. Cidden güçlü bir birlik var. Oo, dur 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 dayı, dur dur. Çok sert vuruyorlar yalnız ha. Cidden sert vuruyorlar. Şuradan aşağı atlayayım ben şimdilik. Evet, aşağı atladık. Şuradan ok atışına geçeyim. Orduma bu şekilde destek olacağım şimdilik. Evet, surlardan dökmeye devam ediyoruz. Her bölüm olduğu gibi. Şöyle. Gel bakayım dayı, dur. Heh, tamamdır, onu öldürdük. Çatıya inen var ya dayı, gel gel, çatıya çıkma gel. Tamamdır, bir kişi bayıldı. <clears throat> Bir zayiatımız var. Surlardan inmekle hata yaptım ama inmem gerekiyordu. Orada ölecektim yoksa. Adamlar kalkanımı bir anda delik deşik ettiler. Bir zayiatım var, bir ölü, diğerleri hepsi yaralı. İki ölü oldu. Kimmiş ölenler? Memlük ve kargıcı ölmüş bir tane. Tamam, sorun yok. Zayiatımız oldukça az hala. Okçular nerede? Okçular da saldırsın. Okçular da saldırsın. Hücuma geç okçular. Geç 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 geç. Vur dayı, vur vur vur. Hepsini it aşağı. Hepsini it aşağı. Şöyle tekmeyi vurdum. Tamamdır. Düştü mü? Gayet güzel. Oo, yine surlardan döktük herkesi ya. Namımız aldı başını yürüyor. Gel bakayım gel. Evet, bu kale de güzelmiş yalnız ya. Bayağı sevdim. Saldırı sırasında güzel bir görüntü oluştu. Sen ne yapıyorsun burada dayı? İn bakayım aşağı. <laughs> Evet, resmen This is Sparta diyerekten aşağıya attık. Gel bakayım. Onu da indirdik. Kaldı mı kimse başka? Herkese hücum emrini verdim, bu saatten sonra artık geri dönüş yok. Tamamdır. Kunudar'da bizim şimdi <clears throat> eğer bir barış antlaşması imzalamak isterlerse kabul edeceğim. Kaleyi almadan vermek istemedim barışı direktman. Zaten diğer bölümde söylemiştim sizlere, bir kale alacaktık. Ki nidalar yükselmeye başladı. Sancağımız artık dalgalanabilir burada. İndirin şu sancağı. İndirin. <laughs> Evet, 2 ölü 11 yaralımız var. Kim ölmüş? Bir memlük, bir de kargıcımız ölmüş. Sıkıntı yok. Onları hallederiz.
Zırhları alalım. Evet, birkaç kılıç da bulduk. Güzel. Kılıçları falan birazdan yoldaşlarımıza veririz. Kalkanları da verelim. Güzel. Bayağı zırh çıktı. Yoldaşları dizeceğiz şimdi. İyi oldu. Şimdi benim iki şehrim ve bir kalem var. Burayı ben almayacağım. Bundan sonra toprakları ben almayacağım. Lord Gundur'un 3 tane köyü varmış. Doru'nun bir köyü var. Doru'ya kaleyi vereceğim. Bakalım ilişkilerimize. Doru'yla ne oldu? Eksi 21'e çıkmış, 37'ye inmiş, 20'ye inmiş, 16'ya çıktı. Tamamdır. Kunudar Kalesi'ni Lord Doru'ya verdim. Doru'nun olsun kale. Şu köy kimin? Meşin köyü. Meşin köyünü de başka birine vereceğim. Güzel, 34 kişilik garnizonu hemen oluştu Kunudar'ın. Kunudar artık benim sorumluluğumda değil. İyi oldu bu. Şöyle bakıyoruz bir topraklarımıza. Halmar, Dihrim, Tilboğut, Kunudar gayet güzel arkadaşlar. Kelder'ını da almak istiyorum ama şimdilik yeter. Zaten bir barış antlaşması imzalamak istiyorum. Dihrim'e bir gidelim. <clears throat> Evet, bu arada hala paramız eksi yönde ilerliyor. Onu artıya çıkarmamız lazım bir yerden sonra. Neyse, şimdilik para sıkıntısı çekmiyoruz. Sen kimsin? Lezalit. Lezalit, sen bir gel bakayım dayı. Sen bir yanıma gel. Tamamdır. Birliğime katıl. 400 dinar. Lezalit'i de aldık. Bir yoldaşımız daha oldu. Yeteneklerine bir bakalım. Hikayesini dinlemedim. Ne olduğunu bilmiyorum hikayesinde ama savaş konusunda iyi bir karakter. Evet, görüyorsunuz demir vücut falan var. Bunu zaten biz kasarız yavaştan. Soylu kıyafeti. Evet, bu arkadaş soylu, onu anlamış olduk. Hikayesini dinlemedim ama. Şimdilik Lezalit yoldaşımız olarak kalsın. İleride derebeylerimizde herhangi bir sıkıntı çekersek Lezalit'e bir köy kakalarız <laughs> arkadaşlar. Bir köy veririz artık. O da bizim derebeyimiz olur. Anladığım kadarıyla bu arkadaş soylu. Hikayesini dinlemedim ama soylu bir abiye benziyor. Şimdi sana hemen bir zırh verelim. Şöyle örme bir zırh vereceğim dayı sana. Gücün ne kadar onu bilmiyorum ama 9 güç giyebiliyor musun? Oo, güçlü de bir abi. Dur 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 o zaman. Madem güçlü de bir abi. Ben sana şöyle çentilmiş uzun battal kılıcını vereyim. Şunu verelim. <clears throat> Hatta ve hatta başka ne verebilirim? Ne vereyim abime? Şu kaskı vereyim. Herhalde bu kılıç yeter ya. Hem çift hem tek elli. Hadi bir de kalkan vereceğim. Şu kalkan daha iyi. Bunu verelim. Tam bir Nord askerine döndü yalnız ya. Okumuz var mı hiç? Ya okumuz var da. Daha doğrusu hani yayımız var da okumuz yok.
Hadi bir de kısa yay vereceğim sana ama yok. Atma yeteneği 0 herhalde bunun. Tamam ya, şimdilik böyle iyi gibi. Biniciliğin nasıl? Biniciliği de kötü. Oo, binicilik de kötü. Tamam, şimdilik böyle kalsın o zaman bu. Evet, gayet iyi bir duruma geldi. Matel'de bir şeyler verelim. En azından zırhını bir güzelleştirelim. Şöyle en iyi zırhımız hangisi buymuş. Matel'de de bunu giydirdik. Başka var mı verebileceğim bir şey? Kalkan verelim bir de. Bunu giyebilir misin ablacığım? Oo, Mateld de güçlüymüş. Mateld'in de gücü 9, tamam. Çentilmiş tek elli savaş baltası verdik. Başka bir şey var mı verebileceğim? Şu kaskı da verelim. Tamam, gayet güzel oldu. Yoldaşlarımıza da eşya vermiş olduk arkadaşlar. Sağ olsun bir dostumuz hatırlatmış söylediğim gibi yorumlarda. Ona da teşekkür edelim. Böyle eksik şeyleri hatırlatırsanız sizlerle beraber düzeltiriz. Hoş geldin dostum diyelim. Sancaran barışa yanaşmıyormuş. Tamam, güzel. O zaman şöyle yapalım. Bu sefer biz bir barış isteği yollayalım şeylere. Bu Nordlara. Nordlarla bir barış isteği yollayalım. Neredeydi? Lord'un kabul salonuna gidelim. Yeni şey var mı ona da bakalım. Belki birkaç kişi daha katılmak ister bize. Bakıyoruz yeni konuğumuz var mı diye. Yok. Kimse gelmemiş başka. Tamam, şimdilik 4 tane derebeyimiz var zaten. Şöyle bir elçi göndermek istiyorum. Kime gönderecektik? Kral Ragnar'a göndereceğiz. Ateşkes antlaşması imzalayalım. Kimi yollayacağım? Ymira'yı yollamayayım. O şimdi bayağı kötü durumda. Jeremus asil duruyor. Jeremus gitsin bakalım. Tamam, Jeremus'u yolladık. Jeremus bir gitsin. Umarım olumlu bir cevapla gelir. Çünkü Nordlarla savaş yapmayalım artık. Bir kalelerini aldık. Yeterince zarar verdik. Svadya'yla da barış yaptık zaten. İleride Svadya'ya savaş açıp şu iki kaleyi alabilirim. Dediğim gibi toprak bütünlüğümü bozuyor. Şimdilik durumumuzda herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Şöyle bir bakalım çevrede Kergit askeri var mı? Varsa bir savaş daha yapıp programımızı sonlandıralım arkadaşlar. Az önce benim bir köyümü yağmalıyorlardı ama. Hangi köyümü yağmalıyorlardı? Bakıyorum. Notlarda mı yazıyordur? Bir saniye. Yok, raporlarda yazıyordur. Burada da değil ya. Nerede yazıyordu o sürekli? En son mesajlar. Bir saniye bakalım. Burglen köyüymüş. Bakalım hemen Burglen köyü nerede? Oo, bayağı yaklaşmışlar. Bayağı yaklaşmışlar. Yalnız bir saniye. Nordlar kahveden adam toplamış geliyor. Nereye geliyorlar bilmiyorum ama neyse ki geri çekildiler. Tamam, geri çekildiler. İyi, sevindim. Çünkü bayağı kalabalıklardı. Şurada bir Kergit birliği gördüm. 41 kişilik Merigan Oyan. Gel bakayım Merigacım. Gel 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 gel. Evet, zaten köyüm yağmalıyormuş. Gel bakayım, kaçma gel.
Veagir arasındaki ateşkes de sona ermiş bizimle. Tamamdır. Merigano'yu da yakaladık. Selamünaleyküm dayı. Sen bir gel bakayım. Teslim ol ya da git dedik. Şimdi bir saniye. Şimdi piyadeler şurada dursun. Bir saniye, onlar süvari değil mi? Hoppa, bir saniye. Evet. İlk defa süvarilerden oluşmayan bir Kergit birliğine rastladım. Sanırsam bu sonradan Kergit olmuş. Anladığım kadarıyla. Ve hepsi acemi askerler. Güzel, 41 tane leşimiz olacak. Şöyle hepsini bir kılıçtan geçirelim. <clears throat> Dayı sen Veyagir Lord'uydun herhalde önceden ya. Belli zaten. Zırha falan baksanıza. Bu herhalde sonradan Kergit olmuş. Anladığım kadarıyla. Şimdi bir geri dönüş daha yapalım. Gel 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 gel. Evet, bu bildiğiniz Veyagir ordusu arkadaşlar. Sonradan Kergitlere katılmış. Neyse, hiç fark etmez. Benim köyümü yağmalıyordu. Hangi krallıktan olduğu umurumda değil. Piyadeler hücum emrini verelim piyadelerimize. Okçularımız şuraya konuşlansın. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz bizim bu fedailerimizin iyi yönlerinden birisi de biz böyle düşmanları oyalarken piyadeler ve okçular istedikleri yere konumlanabiliyorlar. Hani öyle bir faydası var. Mesela ben burada onları oyalıyorum. Benim okçularım mesela tepeyi ele geçirmeye geliyorlar. Şurada küçük tepecik mesela benim okçularım için çok ideal bir atış alanı. Hani ben burada onları oyalarken onlar istedikleri gibi konuşlanabiliyorlar. Fedailerin böyle bir güzelliği de var. Biliyorsunuz her açıdan stratejik oynuyorum Warband'i. Ya daha doğrusu hani strateji oyunlarını genelde böyle detaylı düşünürüm. Şimdi dayı sen bir kaçma bakayım. Dur dur dur, kaçma kaçma kaçma, gel. Kaçma, heh, tamamdır. Bir headshot çaktık ona da. Şöyle, var mı başka kimse? Piyadeler saldırıya geçti. Okçular konumlandı gördüğünüz gibi ben onları oyalarken patır kütür indirmeye devam ediyorlar. Evet, Ymir'e ekmek bıçağıyla saldırıyor hala. Ymir'e bir kılıç vereyim bir saniye ya. Şuradan ganimetler arasında bir kılıç olur umarım. Ymir'e bir kılıç verelim. Abla kaç bölümdür ekmek bıçağıyla savaşıyor, takdir ettim. Dur kaçma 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 dur. Kaçma. Dayı dur kaçma ya. Vurdum mu? Yok, vuramadık. Hadi. Yok. Dayı uçtu gitti. Süvarilere hücum emrini vereyim artık.
Şöyle gittim o. Dur dayı, dur dur dur, gitme gitme. Vurdum bu sefer. Allah Allah. Yok, bu sefer çok ıskaladık. Vurduk mu kaçtı. Ne yazık ki kaçırdık arkadaşlar. Evet, Nidalar yükseldi. 36 ölü, 4 yaralı, bir firari. Evet, bize köpek dedi ama neyse, hadi gitmekte özgürsün Meriganoyan. Hoşça kal. Şu esirlerimizi de alalım, bunları satarız. Şöyle bakıyorum, dikenli bozdağı falan vermiş. Bizde de var onlardan. Şu zırhları alalım. Tamamdır. Kask aldık. Bunu hemen ben bir Ymire'ye giydireyim. Sonra programımızı sonlandıralım arkadaşlar. Dihrim'e gidiyoruz derken Halmar kuşatıldı. Dihrim de kuşatılacak anladığım kadarıyla. Dihrim'e hemen vardım. Bir saniye. Onlar nereye kaçtı? Yalnız beni gören geri kaçtı arkadaşlar. Fark ettiniz mi? <laughs> Nasıl bir korku saldıysak hepsine, bizi gören geri kaçtı Tihir şehrine doğru. İyiymiş. Tamam, iyiymiş. Güzel. Kavgacı sarhoşa hiç bulaşmayacağım şimdi derken. Dayı ne yapıyorsun sen? Ulan bura benim şehrim. <laughs> Allah Allah, herif benim şehrimde bana saldırdı. Ben olacağımı o olsun yani. Adamdaki cesarete bakın ya. Neyse. Şu an Dihrim ve Halmar şehri kuşatma altında. Diğer bölüm Dihrim surlarındaki o sefil Nord askerlerini kılıçtan geçireceğim arkadaşlar. Diğer bölüm halledeceğim onu. Yimre'ye hemen zırhını giydirip programımızı sonlandıralım. Ablacım giy dedim, ona da mı güç gerekiyor? Abi zırh giymek için güç mü gerekir ya? Şunu giy, yok. Ymire hiçbir şey giyemiyor arkadaşlar. Neyse, şu kılıcı al madem. Tamam, kılıcı giydirdik. Kılıç da dolaşsın en azından. Dediğim gibi diğer bölüm önce şu iki birliği kılıçtan geçireceğim. Diğerleri beni görüp kaçtı zaten. Halmar şehri de şu an kuşatma altında. Bayağı kalabalıklar. Halmar'ın durumu daha kötü. Diğer bölüm direkt Halmar şehrinde de başlayabiliriz. Dihrim'i bırakıp, Dihrim şu an güvende zaten. İki tane lordum da burada. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Diğer bölümle ilgili yine fikir ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet dostlar, Mount and Blade Warband maceramızın 26. bölümünün sonuna geldik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.